Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu ülkeyi karanlıktan aydınlığa çıkarırken şunu çok iyi biliyordu. Laiklik olmadan özgür düşünce olmaz, özgür düşünce olmadan sanat olmaz, sanat olmadan da çağdaş bir toplum kurulamaz. İşte bu yüzden laiklik Cumhuriyet'in süsü değil, bel kemiğidir. Bugün açıkça söylüyoruz, laik cumhuriyet yıllardır sistemli biçimde aşındırılmak istenmektedir. Kültür geri itiliyor, sanat değersizleştiriliyor, akıl yerine itaat dayatılıyor. Bu ülke karanlığa teslim olmayacak. Türk sanat müziği bu toprakların susmayan sesidir. İnceliğin, ölçünün, aklın ve duygunun müziğidir. Onu yaşatmak gericiliğe, cehalete ve tektipleştirmeye karşı bir duruştur. Bu yüzden burada olmak başlı başına bir mücadeledir. Atatürkçü Düşünce Derneği olarak bizler Cumhuriyeti yalnızca törenlerde hatırlayanlardan değiliz. Biz Cumhuriyeti her gün savunanlardanız. Laikliği pazarlık konusu yapanlardan değil, onu canı pahasına koruyanlardanız. Buradan bir kere daha haykırıyoruz. Cumhuriyet sahipsiz değildir. Laiklik sahipsiz değildir. Sanat sahipsiz değildir.
Çekemezler sevgimizi, bilemezler kalbimizi. Çekemezler sevgimizi, bilemezler kalbimizi.
Eksilmesin yüzünden O tebessüm, o bahar.
Ne yaptım söyle sana, neden darıldın bana? Ne yaptım söyle sana, neden darıldın bana? Öyle kırık, böyle kaç yıl.